Bizimkiler hepsi geri gidiyor. Birazdan Galatasaray gibi geri gelemeyecekler.
Hop! Selamünaleyküm.
Sağ kanatta İbrahim, sol kanatta Aynen senin gibiler ha.
Berat. Bana de şu anda koşsun üşümesin.
Yanlış yaptım.
Gerek yok abi sizde ya. İzlesinler abi biraz teknik.
Telefon
Dayak yesinler.
Ben mi?
Beni aradı adam abi. Beni adam aradı. Kardeşim eve geleceksin kardeşim ne yazdı bana. Ya. Tabii bilmiyorsun sen bunlardan haberin yok.
Ayağın ucuyla pas yok futbolda.
Çok iyi.
At arabacı.
Oynuyorlar yarım saat.
Bekleyin.
Niye Melik gelmedi?
Bir de koşsa baksana. Baksana bak bak durduğu yere baksana. Durduğu yere baksana. Bak durduğu yere bak bak bak.
Ömer boş.
Asaf'ı yazın kızlar mı ne götürmüşler? Çocuk bayağı atletik oldu ya.
Düz koşuyor.
En az beş çok daha iyi. Evet. Çok fark etti. Ayak yoktu çocukta, o da olmuş ama Serkan abi ayakta.
Aferin.
Sol ayakta falan olmuş, sol sağ falan.
Ya git ya. Kızım da benden diyor. İşte arabada gelgen söyleyeceğim bana. Sana mı kaldı benden ya?
Benden diyor ileri gidiyor.
Adamı sen mi sandın?
Allah Allah.
Hakimler var.
İyi geldi çocuk ya.
Şuraya şuraya, havluya havluya koş, havluya havluya, şuraya şuraya.
Ona pas atıyor, o geliyor, o da içine.
Ver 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 Ömer. Ömer.
İsveç horozu diyorlar, İsveç horozu ona. Bak bak kollara bak.
Ömer'den gol geldi. Oradan gelmedi.
Yanlış kişiyle karşılaştım.
Ömer. Dışarı dışarı dışarı.
Topun da tişörtünü al. Çok iyi orta. Topun da tişörtünü al oğlum. He? He? Ne oldu?
Yavrum benim de. Hadi Salih.
Al Salih'e bak.
Hadi hızlı.
Düşürün lan.
Ver abi eline be.
Düşürün Salih. Hadi. Ya yemin ederim tam
Hiç izlemişiz böyle futbolu be.
Hepimizi gaza getiriyor Allah sana.
Abi topu attığı zaman tamam mı?
Niye koşuyor?
Topla, topla beraber zıplasın.
Bile gidiyor.
Ceza mı aldınız?
Yok yok.
Bravo Mehmet. Bravo.
Böyle mi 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 aldığı zaman atıyor.
Çevre kontrolü.
Saniye kolları alsa öyle.
Galatasaray hesabı neyse.
Araya Ömer'e.
Hadi fırtına Metin.
Çok güzel.
On numara pas attı.
Bunlar güzel. Burada pas atlar. Çocuklar çocuklar da çok güzel.
İyi maşallahları var yine. Kafa kafaya oynuyorlar. Daha iyi oynuyorlar.
Mehmet hocam. Bir bana beş bin yatır da bir penaltı çalsan ya şimdi.
Ülke çalkalanıyor zaten.
Şimdi
Orada çaldı diyor. Orada penaltı orada oldu.
Fark etmez, biz penaltı olur atarız.
Bir de kırmızı kart var hocam.
mesela adam alıyor topu, oraya vurup şey.
üç doksan veriyor.
Ya bunu sen on defa hoca söyledi. On defa söyledi.
He.
Bunu sen yapma.
Hadi Salih tek
Yavrum benim be.
Abi iyi sürüyor tabii.
Sürmez mi ya?
Penaltı işte. Hocam penaltı. Penaltı hocam. Ah! Şuraya geç, sen şuraya geç. Sen şuraya.
Yok lan, Ömer'e vermemiş, dışarıda duruyor.
Nerede bizim?
Savunma biri kullanıyor.
Kim kullanıyor?
Kim kullanıyor ki?
Bak yanında Üç kişi penaltı kullanıyor.
Mehmet kullanıyor bence. Bence Mehmet kullanıyor.
Yok
Yok yok o
Kırmızı kramponlu olan mı?
Kaleci alacak bence o topu abi.
Ahmet miydi onun adı?
Kaleci de o top.
Büyük kalede de.
Sol köşe yerden.
Attı attı. Attı attı.
Ben kaleci alacak abi.
Abi
Ben bu işi biliyorum abi.
Neyse ben paramı kurtardım, siz düşünün. üç doksan veriyordum ne güzel.
Kanka sonuca tesir etmedi. İddia oynadık ama sonuca tesir etmedi.
Abi ben penaltı var oynadım kazandım dedim, ben penaltı o tarafa vermedim, verdi adam. Bitti.
Offside. Gerisinde kalıyor.
Atamayana atar. Offside abi o normalde.
Offside, offside.
Bak girmiyor, bizimkisi girmiyor, geri koşuyorlar.
Abi adam tutuyor.
Hangisi giriyor ki? Hepsi geri geri kaçıyor. Görüyor musun? Kalenin içine doluyor.
Ben görüyorum abi. Hocam sağ şimdi.
Yanlış yere attı ya. Ertuğrul'un önüne doğru atacaktı tarafa. Şey, Salih'e atsa işte tamamdı işte iş.
Salih takımı orası değil ki.
Oo. Faul, faul var hocam, faul.
Top gelince nasıl ayağa kalktı? <laughs> Ya tipik Türk oyuncusu ya.
Galatasaray maçları çok izliyorlar abi bu ara o yüzden.
Ha. Hay Salih!
Yuh! Salih'e yuh!
Haydi be!
Vallahi daha yapardı bak mesela onu.
Ulan vurun kaleye.
La öbür tarafa vuracak.
Yanlış yere attı.
Abi ya.
Adam kıbleyi şaşırdı kanka. Hortuma vurdu.
Ya önünü kapatsana. Lan kapat.
Yağmur kararsız kalıyor. Bir volümü artırıyor, düşürüyor.
Gördün mü? Orada olsaydın o topu almıştı işte. Yürü, yürü.
Bravo Ömer, bravo.
Terse, bravo.
Vur şimdi.
Vur. Bravo.
Ama Barış geri geriden gelip topu aldı.
Git, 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 git,
Şey edebilirsin. Al.
Bravo Asaf.
Hocam iddia tuttu.
Ben verdim, o atamadı.
Ben penaltı oynamıştım hocam.
Az kaldı.
Haydi alan yarat bakalım. Sabit durmayın Berkay.
Bravo. Devam.
Devam devam. Oo.
Ya adam topu düzeltip şey yapana kadar.
Lan lan Kadir. Babasını oğlum kesme atmış. Çık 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 bir dakika oradan.
Ya var ya.
Oğlum sen bu çocuğu nerede yetiştirdin?
Hiç bana çekmemiş ya.
He?
Ay.
Gol.
Sen akşam eve gidince güreşin bir şey yapın.
Ver. Sert sert sert.
Bak bak.
İlk geldiği zaman sağ açıkta on numara top oynuyordu.
Reis hadi reis.
Ya oğlum Salih yakacaksın takımı. Alo. Ay şey abi o evde kaldı ya. Altın enerjisi de.
Berkay bak iki tane var orada.
Öbürü evde kalmış ya.
Çık Ömer hızlı.
Devam Talha devam.
Aradan kaç aradan. Ya Salih ver işte şunu oğlum ya. Ya illa de kendini ezdireceksin ya.
Aferin lan Salih.
Helal olsun lan.
Dışarı dışarı. Tamam abi yetenekli çok sağ olasın abi.
Allah helal olsun.
Hadi daha vur artık ya.
Ay senin ayağına tüküreyim ya.
Vur ya. Bekletmeyeceksin orada ya.
Arkadaş Salih Salih de ne yapacak Salih?
Kontrol. Kontrol. Aa Ege kontrol ya.
Ya yine aynı yere niye atıyorsun ya? Atmaman lazım.
Kontrol. Bas topa oğlum, bas topa çıkıyor ya.
Artık iki bin on altılarda ben
Niye bas?
Şimdi var ya böyle çok. Efendim.
Çok iyi be.
çok iyiydi ya.
Çok iyi abi
Gerçekten çok iyiydi.
Antrenmanlarız hala bitmedi.
gerçekten çok.
Güzel.
Aferin.
O.
Ah be.
Ha?
Çok iyiydi ya.
Değil.
İki saat oldu zaten.
Görseydim söylerdim.
Hala no.
Ah, on yaşında olacak.
Tamam.
Çok çirkin, çok çirkin. Çok çirkin.
Bizimkilerin en büyük problemi çocuk.
Ha gole bak.
Yazdı yazdı.
Ah be.
Hadi be oğlum be.
Çok iyi gene be.
Son vuruşları göster ona. Ersin. Böyle olmaz son vuruşlar.
Son vuruşlar önemli.
İsmail'den öğrensin.
Bak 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 bak.
Lan girsene.
Bak. Bak da defansa geldi bak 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 bak.
Nereye gidiyor abi boşa doğru?
Bak.
Lan durdur onu bırak. Ege aferin.
Allah'ın sözünü sahaya gireceğim şimdi.
Hadi Salih. Yaklaş. Yaklaş.
Kadir yaklaş, Kadir yaklaş.
Ulan Salih baştan sonra seni atacağım tamam mı?
Kontrol. Sakin. Hadi Ertuğ.
Ya yemin ediyorum çocuk on numara diyor.
Hadi oğlum. Çek. Aferin.
Topu aldığında bakıyor,
Bir daha.
Çok arkasına attı.
sağıma bakıyor, soluma bakıyor.
Koşan adamın topu arkasına atmıyor.
Kime atayım diyor, bakıyor yani.
Vallahi de. Biz de attık atmadı.
Top bizi.
Oraya mı baktı, oraya baktı, üç yere baktı. Vallahi iki dakika var ha.
Sakin be oğlum. Bas bu topu, şu topu bir kontrol et be.
beş dakika uzatma.
Yapar.
Oo!
Az önce de var ya, kulübenin orada taça çıkmış, şu kulübenin orada attılar. <laughs> Çocuklar işi çözmüşler. Gol.
Aferin bu, aferin sana.
Çok rahat geçti.
Hep o tarafa aferin.
Ya geç artık.
Abi sökülmüyor mu? Şey yapacaklar.
Ömer çık hızlı çık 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 çık.
Çok güzel.
Çık aradan çık çık hızlı.
Hadi sarı fırtına, hadi sarı fırtına.
Koşuyorlar. Lan artık oğlum. Lan Salih geçemiyor. Sen nasıl geçeceksin ya? Akıl var mantık. Sabahtan beri oynuyorsunuz burada ya.
Bir de senin boyunu gör, ben göreyim dedi kanka. Kaçsana da kaçma.
Bas bas.
Alo. Şimdi bitiyor. Son bir dakika dedi.
Aferin. Ver ortaya ortaya.
Tamam tamam hadi.
Ters.
Ey yavrum benim, ey yavrum benim.
Hadi hadi.
Allah
Ya gene aynısını yaptı ya.
Ah kaçırdı be.
bu sporu yapıyor ya.
Anne kart.
Seninki var ya dur kaçırıyor ya. Bir oradan dirseği yiyecek orada.
Yiyecek ya, dirse ayak, ayaklar kesilecek, havada taklatacak falan.
Ya girsene oğlum.
Orta sahada da.
Muhammed.
Onu istiyor. Hayır hala hızla geçemiyor. Ertuğrul nasıl geçecek?
Hadi sahaya gidelim. Maç bitiyor, gelin.
Hadi gidelim.
Penaltı.
Ne oldu?
Ya her zaman da penaltı vermeyelim ya.
Kim o yerde o? Açıldı.
Kim olabilir?
Mertens.
Mertens.
Abi her güzelin bir kusuru vardır ya, ne yapalım? Kalk kalk.
Vallahi çok iyi mücadele. Bu çocuk var ya, yemin ediyorum. Kilo verse var ya. Bu sefer reis kullan. Yo, reis de kullanmıyor.
Abi Ömer'e atsana. Ömer kullanmıyor mu?
Kaleci alacak gene, ben söylüyorum bak.
Oh.
Attı be. Bu sefer totemini tutmadı.
Söyle.
İkinci yarı girdim, ikinci yarı çıktı.
Bitti mi maçlar? Ha, bitti mi?
Ne dedi?
Bitti artık.
Tekrar.
Çok hareketliydi. Bir şey dedi.
Reklam yapıyorlar ha. Aman aman. Aman aman dikkat et.
İkinci yarı da göremiyorum ki.
Atamayana kadar devam abi. Ben size söyleyeyim. Maçı berabere bitirecek yani amaç o.
Zaten bir sıfır iki bin dörtte yeniyor.
Vay, ulan kaleci aynı yere attı, alamadı neyse.